Merhaba çocuklar. Bugün yer karosundan sayıları öğreneceğiz. Bir bakınalım sayılarımıza. Bütün sayılar Amir'in etrafında toplanmış.
Adresi.
Değil mi bebişim?
İki.
<laughs> Evet, şimdi Amir'den sayıları isteyeceğim. Bakalım Amir sayıları bana getirebilecek mi? Anneciğim, bir sayısını bana getirebilir misin? Bir.
İki.
Evet, oğlum bana biri getirdi. Bu bir sayısı. Takalım. Yerine yerleştirdik. Şimdi bana ikiyi getir. İki. İki nerede? Bul bakalım.
İki. Buldum.
Evet, aferin Amir. Ver bakayım.
Üç.
Evet, iki sayısını da yerleştirdik. Üçü getir bakalım. Üç. Hangisi üç? Hmm, evet. <laughs> Aferin bebeğime. Tamam, şimdi sen dördü getir bakalım. Üçü de yerleştirdim. Dört sayısını getir. Dört, dört, dört. Çok iyisin anneciğim.
Buldum.
Aferin sana. Beşi getir. Beş. Dört sayısını da yerleştirdim.
Beş.
Evet, çok hızlısın.
Beş.
Ver bakayım.
On. Beş.
O zaman altıyı getir. Altı. Evet, aferin oğluma. Beş sayısının karosunu da getirdi. Onu da yerleştiriyorum. Tamam. Şimdi sıra altıda. Altı.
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 Altı. Buldum.
Buldun mu? Aferin. Bana yer karosunu da getir bakalım. Çok güzel Amir. Yediyi getir. Yedi nerede olabilir?
Yedi buldum.
Ha, evet. O da yedi. Peki sekiz nerede? Sekiz.
Yedi buldum.
Evet, aferin sana. Evet, şimdi oğluşum bana sekizi de getirsin bakalım.
Akaba, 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 çıkma.
Sekizin içine mi girdin sen? Sen sekiz sayısı mı oldun? <laughs> Hadi anneciğim bana şimdi sekizi getir, onu da yerleştirelim bakalım. Çık içinden. Karomuzun içinden çık bakalım. Yavaş, tamam. Hadi sekizi getir.
Sekiz.
Aferin sana. Tamam. Ve dokuz kaldı.
Kaydım.
Evet, bu da dokuz. Tamamdır. Şimdi karolarımızı yere dizelim.
Üç.
Evet çocuklar, şimdi yer karomuzu dizdik. Amir bize sayıları sayacak. Hadi gel başla Amir.
Altı.
Başla bakalım. Hadi buradan başla.
Altı.
Zıplayarak hadi. Bir.
İki.
Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
<laughs> Dokuza kadar. Aferin sana ama çok hızlı gittin. Bir daha gider misin? Hadi ikinin üstüne gel bakalım.
İki, geldim.
Evet. Üç.
Bir yapıştım.
Dört. Beş. Altı. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. Aferin sana. <laughs> Zıp zıp zıpladın. Şimdi de sayılarımızı karışık dizdik. Bakalım Amir bu sayıları bilecek mi? Aa, bir sayısı nereye gitti? Oo, iki de kayboldu. Dört sayımız da gitti. Üç ve beş sayımız da kayboldu. Nereye gidiyor bu sayılar? Son bir sayımız kaldı. Bütün sayılarımız nereye gitti acaba? Aa, bütün sayılarımız gitti. Kayboldu.
Motorcu.
Motorda mı? Evet, dokuz oradaymış. Getir bakalım onu. Yavaşça çıkar. Aferin, hadi yerine diz. Yerine diz önce. Hadi onu yerleştir.
Arası, altı, dokuz, arası.
Evet anneciğim, doğru. Hadi yerleştir bakalım.
Yanlış.
Tamamdır.
Dokuz.
Hadi diğer sayılarımızı bulmaya. Nerede, nerede, nerede?
Altı.
Ha, oradaymış. Bir sayımız da evin içindeymiş. Onu da dizelim. Hadi onu da yerleştir. Bütün sayılarımızı bulmaya başlayalım. Hadi. Amir, elindeki sayı kaç?
Sekiz.
Dokuz.
Dokuz.
Evet, hadi dokuzu yerleştir.
Dokuz.
Yerine yerleştirelim bakalım.
Ay.
Tamam. Devam et. Bir ara bakalım etrafta. Koş, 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 koş. Oo, kaç sayısını buldun?
Buldum.
Üçü buldun.
Buldum.
Evet, onu da yerleştir.
Ayasımı.
Ben sana yardımcı olayım. Aferin oğluma, hemen de bulmuş. Şimdi bakalım başka nerede var? Bir ara bakalım.
Şey.
Ne var orada? Beş sayımız da topların arasından çıktı.
Anne, ayası.
Beşi de dizelim. Evet, Amir şimdi beş sayısını da dizecek. Diz bakalım anneciğim. Onu da yerleştir.
Ayı, o.
Ver bakayım.
Ayı,
Tamamdır. Beşi de yerleştirdik. Hadi şimdi kalan sayılarımızı bulalım. Hadi bir dolaş bakalım.
Yes.
Ne var orada?
İki var.
Aa, iki varmış. Hadi al onu bakalım. İki sayımız da buradaymış. Hadi onu da yerleştir.
Buldum.
Buldun tabii ki. Onu da yerleştir. Ters tutmuşsun ama şu şekilde. Tamamdır.
Sevi, sevi.
Daha dört tane sayımız kayıp. Onlar nerede?
Hayır, hayır.
Nerede acaba? Bir ara bakalım.
Burada yok.
Bir bak bakalım topların arasında mı?
Yok.
Hmm.
Hı.
Nerede?
Dört, altı.
Nerede bu sayılar? Bir ara bakalım. Nerede? Nerede olabilir?
Yok.
Orada da mı yok?
Orada yok. Niye ki?
<laughs> Ne?
Dört, sayı, altı.
Allah Allah, sayılarımız nerede?
Buldum.
Buldun mu? Aferin sana. Sekiz sayısını da buldun.
Buldum.
Hadi onu diz.
Sekiz buldum.
Evet, buldun.
Ayıstı.
Onu çevir anneciğim. Çevirirsen dizebilirsin. Çevir bunu.
Çevirdim.
Tamamdır.
Buldum.
Kaldı.
Altı. Dört.
<laughs> Üç tane sayımız kaldı.
Dört. Altı. İçinde yok.
Evet, içinde yok.
Yok.
Nereye gitmiş olabilir bu sayılar?
Dört. Altı.
Hadi sayılar, kendinizi gösterin. Neredesiniz? Amir sizi arıyor ama bulamıyor.
Burada yok. Abi yok.
Evin içinde de mi yok? Nerede olabilir?
Orada.
Aa, buldun. Aferin. O sayı kaç Amir?
Ses.
O sayı kaç?
Ses.
Bir.
Bir buldum.
Bir. Evet. Kaldı dört ve yedi.
Yok. Evet.
Evet. Nerede olabilir acaba? Hmm. Bir arayalım bakalım.
Abi yok. Yok. Burada yok.
Bir dolan bakalım, dolan.
Çocuk sayı her
Nerede?
Orada yok.
Yok mu evin içinde?
Abi yok.
Amir bir yukarı bak. Bak ben çatıda bir şey görüyorum. Evin çatısına bak.
Ha, buldum.
<laughs> Evet, buldun. Hadi yediyi de diz bakalım. Yerleştir.
Yedi buldum.
Yerleştir yediyi.
Evet, buldum.
Tamam. Son bir sayı.
Dört, altı, dört,
Dört nerede? Dört. Hadi dört, sen de ortaya Çık.
Dört sayı. Ayda. Ayda.
Çatıda mı arıyorsun?
Sa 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 yok.
Hmm, çatıda değil ama. Amir, bak orada ben asılı balon görüyorum. Orada olabilir mi acaba? Bir git bak bakalım. Belki balonun arkasındadır. Bir bak bakalım.
Buldum.
Ay, buldum. <laughs> Ve son sayımız olan Amir dördü de buldu.
Buldum.
Bütün sayılarımızı tamamladık. Dördü de yerleştirelim.
Buldum.
Evet çocuklar, bugünlük bizden bu kadar. Amir'in daha iyi sayıları kavrayabilmesi için bugün eğlenceli bir oyun oynadık. Amir şimdi sayıların üstüne uzanmış, değil mi anneciğim? Aferin bebeğime. Bugün Amir bütün sayıları çok iyi öğrendi. Hadi el salla arkadaşlara.
Akıl. Bye bye. Bye bye.
Aferin sana.